Kayıt alıyoruz sonunda ya. Ya umuyorum artık, çünkü gerçekten bıktım. Bu iş bir şeye döndü ya. Sidik yarışına. Sidik yarışı da denmez ona. İnada bindi yani, inada. Ne o? Bu videoyu çekmek. Dünden beri üçüncü kez çekiyorum ya. Yeter artık lütfen. Ya sesi almıyor. Hatta sesi almıyor. Evet, ben şu vizörü bir kapatayım. Ya sesi almıyor. Ya video çekmiyor. Ya video çekmişim. Telefonun arka kamerasından çekmişim. Ondan sonra ön kamerayı açmışım. Ön kamerada mememe yapışık olduğu için sadece bir karanlık gözükmüş. Çok güzel. Şimdi de ha, yeni açıdan bu arada nasıl yeni açı yaptım? Kask kamerası gibi ama kask kamerası değil. Vücuduma bir kemer yardımıyla, yani kemer dedim bel kemeri değil de işte bir kemer yardımıyla kamera taktım, şey telefon taktım. Kendimin memem, kendinizin memem gibi hissediyor olabilirsiniz ama değilsiniz. Sadece mememe takılmış bir telefonsunuz. Şöyle, şöyle şuradan gideceğim. Gitmek istiyorum. Gidiyorum. Öyle. İki kez video çektim ve yani video çekerken de hep şeyden bahsettim. Konu bulmanın zorluğundan bahsettim. İki kez konu buldum amına koyayım. İki kez konu buldum. O, o videolarda piç oldu. Lanet olsun ya. Bakalım bu, bu umarım piç olmaz bu ama şimdi sabahın köründe sabahın ne konuşacağız yani, o da bir meçhul. Değil mi? Ne konuşalım, ne konuşalım. Konu bulamamak üzerine konuşabiliriz. Konu bulam yani şey ne, nasıl konu bulamamak derken ne konusu bulamamak? Ya ben böyle işte YouTube'a video atarım ederim falan filan. Zaten tek başımayken ben motorda konuşuyorum. Zart zurt falan bir şeyler diyordum. Oğlum YouTube'a bir kez video attım. Onunla da zaten o gün başıma gelen olayı anlattım. E, Her gün başıma zaten bir şey gelmiyor. Öyle o kadar da macera perest bir insan değilim. Ne kadar zormuş ya bir şeye karar verip konuşmak. Konu bulmak zor değil. Konu her türlü bulunuyor. Yani zaten insanlar her şeyi konuşuyor artık YouTube'da, Instagram'da, sosyal medyada.
E, fakat ona karar veriyorsun. Mesela ben, e, ben kendi adıma konuşuyorum en azından. Karar verdikten sonra onu uygulamak çok zor geliyor bana. Çünkü diyorum ki ya mesela ben bunu atıyorum, yanımızda bir kamyon var. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Al, gözükmüyorsa da gözüküyor artık. Mesela kamyon lastiği nasıl sökülür? Kamyon lastiği nasıl sökülür? Bunu ben diyorum ki anlatayım. Ya sonra diyorum ki ben kimim amına koyayım? Bu, bu insan ben, beni neden bu yüzden izlesin yani? Yani bilmiyorum. Ha, kimse de artık bunu sorgulamıyor zaten. Herkes her şeyi anlatıyor. Çünkü herkes her konuda uzman oldu amına koyayım. Öyle bir durum da var. Konu bununla alakalıydı aslında. Dünkü konuştuklarım falan da bununla alakalıydı da tabii hiçbir zaman ilki gibi olmuyor. <clears throat> Aklımda iki konu vardı. İşte bir konu bulamamak. Konu, konuşamamak yani daha doğrusu. Çünkü dediğim gibi niye dinleyesin? Sonra da e, mesela bunu böyle düşünüyorum. Ondan sonra diyor, diyorum ki ya Görkem çok sıkıyorsun. Sal amına koyayım. Siktir et. İnsanlar neler konuşuyor ya. Herkes her şeyi konuşuyor. Herkes amına koyayım konuşuyor ya. Bırak konuşsunlar. Bırak, eleştirmeye gerek yok. E, o konuda bir kararsızım. Mesela acaba doğrusu bu mu? Yani YouTube'da veya sosyal medyada her şeyin umarsızca paylaşılıp işte herkesin her konuda konuşabilmesi mi? Yoksa e, olması gereken böyle olmaması mı? Herkesin her konuda yorum yapamaması mı falan filan diye çok düşünüyorum. Yani bu şu an gerçekten boş bir motovlog oluyor, farkındayım ama ne konuşayım ya, sabah sabah video oluyor mu diye deniyorum işte. Ee, ne diyorduk? Abi beni ezmezsen çok mutlu olurum. Çünkü ben de yaşayayım, iyi olur. Öyle. Birinci konu bu. İkinci konu da şu. Ee, ikinci konu da nereden geliyor? Şimdi ben bu boş videoları işte herkesin her şey hakkında konuşmasını falan eleştiriyorum. Bu arada gerçekten bir şeyler hakkında bilgili olup konuşan insanlar da çoğunlukta, yani az değil. Hani çok fazla var. Ki herkesten bence öğrenecek bir şey vardır. O yüzden izlenebilir yani, sıkıntı yok. Ee, herkes de bu konu hakkında video çekebilir. Ama ben kendim bunu yaparken garipsiyorum. Tabii ikinci bir konu daha şu. Mesela bu kadar boş video, video kirliliği vesaire vesaire internette orada burada o kadar çok var. Ama gel gör ki o kadar çok izleniyor ki. E demek ki talep var yani. Talep olduğu için de bu adam o videoyu çekiyor. Hadi bak YouTube videosunu geçiyorum. YouTube videosu ayrı bir konu da. Ee, TikTok, Instagram. Buradaki videolar beni benden alıyor ya. Bir de bak mesela en çok en ayar olduğum videoyu anlatıyorum sana.
Adam motosiklet kullanıyor, tek teker yapıyor falan filan. Arkada şöyle bir müzik, yani şu müziği biliyorsunuz. Yalan. O iğrenç müzik var yani, veya işte türevleri yani, veya ya zaten şeye falan ayar oluyorum. Ahmet Kaya çalıyor mesela. Ahmet Kaya çalmasına ayar olmuyorum bu arada. Ahmet Kaya'nın türküsünün böyle bir videoda kullanılıyor olmasına çok ayar oluyorum ama. Ne alaka ya, adam mesela tek tekerde gidiyor. Altta böyle bir müzik var. Veya Valentino Rossi böyle motordan düşmüş işte viraj alırken falan. MotoGP'de adam yarışıyor. Altta türkü çalıyor ya. Ne Zalim Ey çalıyor mesela. Ne alaka ya? Neden böyle bir video var amına koyayım? Veya çekilen TikTok'lar. Yani onlar da inanılmaz. Gerçekten onlar da inanılmaz. Ee, işte geçen bir tane izledim mesela. Geçen bir tane dedim. Her gün bir, yüzlerce izliyoruz herhalde. Ee, işte mesela bir tane kız otuz kişilik bir arkadaş grubunun önünden geçiyor. Kızla erkekli bir. Sonra diyor ki maskemi takayım da iki yüzlüleri görmeyeyim diyor. Maske takınca nasıl görmeyecek onu da bilmiyorum. Sonra o otuz kişilik gruptan bir tane erkek şey diyor. İki yüzlüysek birini sana verelim de bize bakacak yüzünüz, yüzün olsun falan filan. Yani sonra o otuz kişilik ta- grup böyle derbide gol olmuş gibi holigan gibi bağırıyorlar amına koyayım yani. Kız da ağlıyor falan. Ya bu ne ya? Bu neyin senaryosu? Ya bunu mesela anlat anlat bitmez. İşte tabii binlerce olduğu için anlat anlat bitmez. O yüzden anlatmayacağım. Ama mesela biz bunları izliyoruz. Bak, bak ben burada kendimi çok eleştiriyorum. Ben çok izliyorum ya. Bunu bence sadece ben değil, ee, bunu sevmeyip beğenmeyen, izlemek istemeyen ama izleyen bir sürü insan var amına koyayım. Ben bu huyumu değiştirmek istiyorum. Bence bunu kesinlikle siz de yapıyorsunuzdur. Mesela ben tik, şey TikTok ne ya? Ee, TikTok hesabım yok. Instagram. Instagram'da gerçekten dakikalar geçiriyorum amına koyayım. Ve hepsi böyle videolar. Öyle kaydırıyorum. Full aşağı doğru kaydır. Bak bir aynaya be. Allah Allah. Gerildim. Ee, ne diyorduk? Öyle yani. Gerçekten anlamıyorum. Hani bu iyi mi? Mesela iyi olan şey şu. İyi olan şey şu bence. Herkes artık her şeyi paylaşabiliyor. Yani eskiden sadece belli başlı medyaya hitap edebilen, e, işte kameralar karşısına geçebilen insanlar bize ulaşırken şimdi herkes birbirine ulaşabiliyor.
Fakat bunun kötü yanı da çok. Mesela ben de şu an size ulaşıyorum. Bunun kötü yanı da çok olabilir. Yani ha, sonra diyorum ki e, yine kendi kendime bir tartışma. Diyorum ki bu kadar kasma amına koyayım ya. Adam zaten izlemek istiyorsa izler. İzlemek istemiyorsa zorunlu T R T bir yayını değil. Sağ üstte çarpı var. Oraya basar ve siktir olur gider yani, bu kadar da basit. Ha kırk yedi kişi beni izlemiş, orası ayrı konu. Bak kırk yedi görüntülenme yazıyor, duygulandım. Bir gözümden yaş gelir gibi oldu. elli olsaydı gelecekti ama gelmedi. Ama gelecek, ben eminim ya. Yani telefon tutucu şu arkadaştan yaptığım videoya kırk yedi izlenme geldiyse buna altmış iki bekliyorum. Bak bu video altmış iki izlenir abi. Ben altmış iki diyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Bu konudaki de yorumlarınızı aşağıya yazarsanız güzel bir münakaşa havası olur. Orada bir tartışmış oluruz baba. Şey, bu konu hakkındaki fikirleriniz derken izlenme değil. YouTube, Instagram, Twitter, yarak, kürek falan. Bunlar hakkında olabilir. Olmayabilir. Yazmaya da bilirsin. Öyle bir video oldu. Bir de başka bir şeyim daha var. Fikrim daha var. Projem. Yatırımcı arıyorum bu projeye. Projenin adı Paketatar. Paketatar projesinin amacı şu yönde. Paket atarken, yani daha doğrusu paket atmak bir paketçilik terimidir. Tamam, bu, bunu yaz bir kenara. Ee, bir paketçilik terimidir. Yani paketçilik yaparken başıma gelen şeyleri iyi veya kötü fark etmeden <clears throat> anlattığım bir seri yapayım. <clears throat> Sesim, sesim. Seri yapayım. <clears throat> Bir seri yapayım. O serinin ismini Paketatar koyayım. Öyle dursun YouTube kanalında. Nasıl fikir? Paketatar da bu arada daha önceden izlediğim bir motovlogger'ın bulduğu bir isimdi ama o kanalını sildi, videolarını sildi falan filan. Benim de çok hoş-, hoşuma gitmişti bu isim. Kardeşim biraz motor sürsen amına koyayım. Ş-, eee, çok hoşuma gitmişti bu isim. O yüzden ben de bunu devam ettiriyorum. Umarım telif yemem. Telif yemem herhalde. Oha yani. Zaten öyle bir video yok artık. Neyse mesela bir tane anlatayım. Anlatayım mı? Çok ya bu video, bu anı da iyi değil ama anlatayım. Çok toplumsal eleştiri videosu gibi olacak ama olsun. Yani sabahın köründe video çekiyorum zaten. Bir şey olmaz. Ee, gittim bir gün bir eve. Akşam saatleri on bir on iki falan gibi civarında gittim abi. İşte iki üç pizza siparişi. Ee, hayatımda ilk defa o siparişe gittim. Oraya siparişe gittim.
Bir arkadaş sipariş vermiş. Bu arkadaş otuz beş kırk, kırk yoktur. otuz beş diyelim, otuz otuz beş diyelim yaşlarında bir, e, mağarasından yeni çıkmış. Henüz daha evrimini tamamlayamamış. Bir ayı mı diyeyim? İnsan, insan ya. Ama Türkçe konuşuyordu yani, sıkıntı yok. Ee, işte benden pizzaları aldı. Bana cüzdanını verdi. Dedim böyle kaldım cüzdanını verince. Sen dedi, e, şey yap dedi. Sen şu ortadaki kartı çıkart yeğenim de ben geliyorum dedi. Ben dedim ne oluyor amına koyayım, ne oluyor falan, böyle kartlık var. İşte orada bir sürü kart var. Onu bana çıkarttırıyor falan. Ben de içimden sövüyorum, orospu çocuğu, ben kölen değilim, şerefsiz falan filan tarzı. Birçok küfür içimden geçiyor ama tabii dışarıya bunu söylemiyorum. Çünkü bu işe ihtiyacım var. Ha, ihtiyacım olmasa söyler miyim? Yine söylemem. Çünkü manyak mıyım ben? Niye adamın evinin önünde kendimi bıçaklattırayım? Ee, ondan sonra ben kartı çıkarttım. Çekim yapıyorum falan filan. Bu dayı geldi. Dayı, dayı değil ya. Böyle dayıyı sikeyim amına. otuz otuz beş yaşında bir ayı işte. Geldi. Ee, yine şeye yaslandı. Bu arada tipi de anlatayım. Üstte beyaz gömlek, siyah pantolon, ayakta babet çorap. Ondan sonra e, böyle gerçekten markasını bilmiyorum. Yani so-, so-, hippi misin lan sen, nasıl bilmiyorsun falan filan demeyin, gerçekten bilmiyorum. Böyle iki tane sırt sırta bakan C, sanırım Gucci. Gucci mi artık bilmiyorum. Kemeri var mı onu da bilmiyorum. Bak çok rezil olabilir şu an söylediğim şey. Kemer tokası böyle ağzıma girecek boyutta. İğrenç parıltılı bir kemer tokası vardı herifin. Zaten midem kalktı onu görünce. O işte ben çekimi yaptım. Kapı eşiğine yaslandı. Bana şey diyor. Ne haber birader, nasıl gidiyor ya falan filan diyor. İyiyim, siz nasılsınız dedim ben de yani şaşırdım. Şaşkınlığımı koruyorum. Ee, şaşkınlığımı saklıyorum. Şaşkınlığımı korumak ne? Ondan sonra ne haber, ne yapıyorsun? Kardeşim. Ne haber, ne yapıyorsun birader falan filan dedi. Ben de iyi, siz nasılsınız dedim. Sonra ya ben içimden düşünüyorum. Bu adam ne amına koyayım? Bu adam kim amına koyayım? Bana neden böyle şeyler yapıyor yani? Cüzdanından bana kart çıkarttırıyor. Ne haber, nasılsın moruk falan filan hani. İlginç. Sonra bu bana tam giderken on lira bahşiş verdi. Ben de dedim ki ha dedim, aydınlanma geldi o an. Neden aydınlanma geldi abi biliyor musun? Çünkü bu herif muhtemelen bizim oraya daha önce çok sipariş vermiş. Yani sürekli gidip geliyor bizim diğer kuryeler, kurye abiler, arkadaşlar.
Ve sürekli bahşiş vermiş. Ve bizim kurye arkadaşlar da ona sürekli işte abi nasılsın şöyle böyle falan filan yaptıkları için bu ayı da kendisinde insanlara böyle hitap edebilecek, işte cüzdanını verip kartı çıkarttırabilecek bir potansiyel görmüş. Böyle cüzdan içi de para falan dolu yani. Öyle bir cüzdan. Neyse hani kroluk, kroluğun boyutunu anlatıyorum. Böyle bir insan. Şimdi bu, ben asla burada e, bahşiş almak için yapılan sempatikliği yadırgamam. Yani bizim ba- paketçi abiler tarafından. Çünkü abi zaten bu tarz büyük zincir marketlerde asgari ücret uygulanıyor. Yani saati on küsür liraya denk geliyor bunun. Adam saatte kazandığı on lirayı bir dakika içinde kazanabilir bu adamdan bahşiş alarak. Bu gayet doğal bir davranış. Bir, çünkü buna mecbur, mecburiyet demeyelim. Tabii ki de mecburiyet yok ama e, genel olarak bu, böyle bir yöneliş var. Olmak da zorunda yani. Garsonlar yapar, valeler yapar. İşte herkes yapabilir bu bahşiş işi tatlıdır her zaman. Herkes de bahşiş verir zaten ama bu adam bahşiş verdi diye mesela bize böyle davranma hakkı buluyor. Bir müşterim daha var. Her gittiğimde o da beş on sıkıştırır. Adam da çok tatlı bir adam. Yani her seferinde hoş geldin, nasılsın falan tarzında konuşur. İşte ne haber, nasılsın birader falan demez ama yani. Anladın mı? Aradaki fark bu. Bu da böyle bir anıydı. Burada videoyu sonlandırıyorum. Umarım olmuştur. Görüşmek dileğiyle.
Kendime niye öyle canlı bomba muamelesi yapıyorum? Şu an kaybediyor. Makyajsız olur mu?